Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim dış çekimim var. Şu an Çeşme Alaçatı'dayız. Dış çekimimizi burada yapmaya karar verdik. 3 farklı mekanda yapacağız. Alaçatı değirmenlerinde, Delikli Koy'da, bir de Alaçatı sokaklarında yapmayı düşündük. Umarım inşallah güzel geçer. Sizleri de burada yanımda götürmek istedim. Şimdi biz tüm ekip buradayız. Kardeşim Gülsün abla, işte annem, babam, Gülbahar anne, Turgut baba falan hepimiz buradayız. Şimdi fotoğrafçı işte akşam üstü 4 gibi falan gelecek. Hazırlık aşamasını falan da çekeceğiz zaten. Kardeşim hazırlayacak beni, Sevim. O da yine tüm videolarımda hep yanımda olacak. Sizler de yanımızda olacaksınız. O zaman görüşmek üzere diyelim.
Çekimimiz var.
Evet.
Şunları köşesine koy.
Evet. Kahvaltılar hazırlanıyor. Sevim Karadaş eşliğinde.
Çekime hazırlık. Önce karnımızın doyması lazım.
Evet. Babam şöyle ekmek almış gelmiş. Boyoz almış, simit almış, peynir almış, yumurta almış.
Bir sürü şey almış.
Bir sürü şey almış. Kolay gelsin anneciğim.
Sağ ol canım benim.
Bugün ne var?
Bugün mü? Çekim var anneciğim.
Gülsün abla uyukluyor.
Bu kadar da olmaz.
Hayırlı olsun.
Sağ ol canım benim.
Bu kadar da olmaz ki ya.
Çok abonen olsun. Aa, Ayşe'de de Gülsüm var.
Aa.
<laughs> Şu
Evet.
Herkesin kanalında.
Aa, gezgin şeyim.
Evet.
Ben gezgin YouTuber. Turgut Bey de geleydi.
Bunlarda da ben
Aa! Bu çok iyiydi. Ben beklemiyordum şu an.
Benim kamerayı açtığımda hep takipçiler bir şey uzatıyor ya.
Evet.
Şimdi de ben zaten.
Şimdi de Sevim uzattı. Allah'ım yani. Balayı videosunda o kadar konuştu. Şimdi bunda da konuş bakalım.
Şimdik bugün saat 3-4 civarında arkadaşlar gelecek. Fotoğrafçı arkadaşlar. Onlarla birlikte çekimlerimizi yapacağız. Bakalım çekimlerimiz akşam gün batımına kadar sürecek inşallah.
Evet. Siz de bunlara dahilsiniz.
Çekim ilk nerede başladı mesela?
Çekim ilklerde başlayacak. Onun daha kararını veremedik. Biraz
Şimdi bizim düğün klibimiz oldu. Düğün de sonlandı.
Hikaye.
Sabahtan akşama kadar 1 dakikalık, 2 dakikalık bir video istiyoruz. İnşallah istediğimiz gibi olur.
olur olur olur. Adamlar çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Evet.
Muhtemelen linklerini de bırakırız.
İçime katarım var.
İsteyen olursa.
Evet.
Reklamlarını da yaparız.
O gece biraz
Ben çok beğenmiştim yani ilk çekimimizde.
Ne?
Otelde falan çekmişti bizi.
Var ya.
Ve eğlenceli yani öyle o bizim
He. Ha sen hazırsın değil mi? Gidebilirsin.
Yok ya şey kuruma diyor.
yaşlarımızda bir çocuk gelmişti. O çekmişti. O zaman kahvaltı yaparken görüşürüz.
Görüşürüz.
Oo.
Her Aa, poğaçalar, şeyler kahvaltı da hazır.
Hazır hazır.
Evet.
Evet.
Ben de buradayım.
Kahvaltılar. Gülbahar annemiz de burada.
Canım benim o.
Ya durun ben de.
Ben saklandım.
Bir tane bir hafta yap.
Neresi?
Bal bu, bal bal.
Galiba.
Evet.
Ne zaman başlıyor? Evet arkadaşlar, bence takip edin bizim kızımızı.
Cuma günü.
Çok iyiydi bu.
Ya dün Yunanistan tarafında şimşekler çakıyordu.
Yerim ya. Vallahi.
He?
Yunanistan tarafında şimşekler çakıyordu.
Evet, akşam Kuaföre gitmemiş halimiz.
Yunanistan'a yağdı ya.
Evet.
Evet.
Randevu aldık, şu an çıkmak üzereyiz.
Sarı saçlılar seri üzgün.
<laughs>
Dipten koyu renkler çıkıyor ya.
Evet.
Ay kıyamam.
Dip boyamız gelmiş.
Kendi boyuyormuş arkadaşlar. Tek başına.
Yaparız.
Evet, boyamızın şeyini
Yağmur yağması lazım
Aa,
göstermeyelim markasını.
burası.
buraya da yok.
Evet.
Özellik.
Mahsulye
Daha sonra gösteririz tekrar.
Evet.
Evet.
Buraya da aynı. Önümüzdeki.
Babacığım ne yapıyorsun? Ben video çekiyorum bugün.
Çek.
Dış çekim videosu.
Çekilir.
Evet. Evet, Turgut Baba da geldi.
Hı, denizci geldi.
Evet.
Evet. Evet.
Biz çekim varken denize geldik. Rahatlık seviyemiz.
Baba o kadar rahatız ki anlatamam size. Aşkım.
10 numara 5.
Bizim bugün çekimimiz var ama çekimden önce denize girdik. İyi geldi. Şimdi çekim sırasında da denize gireceğiz. Oh müthiş. Değil mi?
Aynen süper. Güzel dalga var.
Çok eğlendik.
Çok. Şimdi birazdan Türk kahvesi içmeye gideceğiz. Orada da yine size çekerim. Daha sonra artık çekim başlar. Biz hazırlanmaya başlarız. Sevim saç makyaj falan yapacak işte. O zaman görüşürüz.
Evet, ablam duşa girdi. Ben çekiyorum size. Özlediniz mi beni? Şuraya ben şöyle makyaj malzemelerini ayarladım. Ablam çıktı mı şimdi hemen makyajına geçeceğiz. Ablam çıkana kadar şöyle elbiseleri göstereyim. Bu Gülsün ablanın elbisesi. Şu benim. Bu Emre'nin giyeceği gömlekle kapri. Böyle bir beyazlı açık renkli konsept yapalım dedik. Ablam gelinlik giyecek. Nikahta giydiği elbise giyecek. Bir tane de dış çekim için ayrıyetten daha böyle uçuş uçuş bir elbise aldı. Onu giyecek. Medcezir final bölümü gibi yapacağız. <laughs> Herkes beyaz beyaz sahilden koşturuyor. Ablam sizi unutuyor arkadaşlar. Hazırlığına başlayacağız. Bizim şimdi bu saçı hem çok iyi sıkı yapmamız lazım hem de tekrar açılabilecek bir şey yapmamız lazım.
Yapacak bir şey yok kardeşim yani, ne diyeyim yani.
Anladın mı?
Evet tamam.
Tamam, tamam haberleşiriz.
<laughs> Bunun kameraya çıkışı.
Tamam. Tamam.
Camış gibi yatıyorlar şimdi.
Tamam. Tamam.
Orası da güneş. Otur ya.
Dur ben de çıkayım şuradan da artık.
Sana döneyim mi kanka?
Hı, kameraya dön.
Kahve içecek misiniz canlar?
Evet. Ver, ablama ver bir yandan içsin.
Yaparsanız içeriz.
Oo, mis.
Yaptınız mı yoksa?
Alın gençler. Afiyet olsun.
Makyaja geçildi. Çöp varmış, biz çöp arıyoruz. Çok güzel oluyor.
Şöyle göstereyim bak. Çok güzel oldun.
Güzel oldun değil mi?
Evet.
Çekime hazırız.
Evet, saçını da arkadan çekelim şöyle.
Evet arkadaşlar, erkek kuaförü istiyorsanız o da size
Şöyle.
Şey yapacağım.
Karaman.
Yaptık hemen 2 dakikada bir saç makyaj bir şeyler.
Evet.
Kendimi de hazırladım. Gülsün ablama bakın.
Arabada da var.
O tarak çok önemli bizim için.
Şimdi Hüseyin'i hazırlıyoruz. Gene tıkınıyoruz her zamanki gibi. Herkes açık renk konsepti çok iyi oldu. Aşkım sen ne kadar yakışıklı oldun ya.
Şimdi Alaçatı çarşıya gidiyoruz. İmren'e oturacağız.
Kahve içeceğiz.
Kahve içeceğiz. Daha sonra ben orada hazırlanacağım. Gelinliğimi giyip çekime başlayacağız. Değil mi aşkım?
Evet.
Garfield'la ne güzelsin öyle.
Ben böyle çekim yapacağım. Ben bu kıyafetimi çok seviyorum.
Müthiş.
Şakalar.
Terliyorum.
Pringles, Pringles.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Ne yapalım?
Yakalandı.
Hala yiyorsun.
<laughs>
<laughs> Hala bir şeyler mi yiyorsunuz?
Yakalandı.
Çantadan çıkarıp çıkarıp bir şeyler buluyorum. Soda içiyoruz artık, eritiyoruz.
Şimdi yedik yedik soda içiyorlar.
Hayır, şimdi muhallebi yiyeceğiz. Evet.
Sakızlı muhallebi yiyeceğiz. Türk kahvesinin yanında. Çok güzel.
İmren'de.
Sponsor mu?
Değil de neyse.
Evet, şimdi Alaçatı çarşıya geldik. Heyecan bastı beni. Bir de hava sıcak burada. Böyle terlememeye çalışıyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. İnşallah güzel olur çekim. Herkes bana bakıyor. Kafasına niye bu tacı takmış falan. Ama yapacak bir şey yok yani. Ya, otelden çıkmamız gerekiyordu saat 3'te. O yüzden arabanın kenarında giyineceğiz. Hüseyin de orada giyinecek. Aşkım sinsi sinsi arkamdan yaya yaklaşıyorsun.
Evet. Çekimlere geldik. Değirmenleri görüyorlar mı değirmenleri?
Görüyorlar. Değirmende çekileceğiz. Delikli Koy'da. Bir de neresiydi?
Hı?
Ha, merkezde böyle çarşının içinde.
Ara sokaklarda.
Ara sokaklarda böyle Alaçatı'daki ara sokaklar dar böyle çok güzel çiçekli böcekli falan. Oralarda çekileceğiz.
Ağaçlı bir yer bulursak ağaçlı bir yerde.
Evet. Şimdi şöyle İmren'e gidiyoruz. Şurası restoran bölümü. Şu kısmı. Biz aşağıda kafe bölümü var. Oraya geçeceğiz.
Derdinde falan diye yorum düşüyor, anladın mı?
Aşkım sen ne yapıyorsun?
Sayısal oynayacağım hayatım. Sayısal atın. Çok fazla milyon.
Ya çekim günü sayısal lot oynamak.
Evet takipçilerimiz bir rakam söyleyin.
<laughs> Bir rakam söyleyin diye.
Başka bir rakam söyleyin. 90'a kadar. Büyük ikramiyeyi alalım.
Hadi hayırlı olsun, hadi bakalım.
Sağ ol. Aldım parayı.
Hadi git götür bakalım.
Kaç? 58 milyon muydu bu? 60 milyon mu oldu?
Hadi oyna.
Evet, şimdi kahvelerimiz de geldi.
Ama
Neredeyiz? Çeşme'nin güzel mekanlarından Ottoman'dayız.
Evet.
Esen firil firil esen bir yerdeyiz şu anda. Müzikten telif yemezsin İnşallah.
Sen ne güzel olmuşsun öyle.
Teşekkür ederim.
Gözlükler falan yakıyorsun.
Günler sonra ilk defa böyle bir kendime bakma fırsatım oldu.
Evet, fark ettim.
Masamızda ünlü YouTuber Sevim Karadaş'ı ağırlıyoruz aynı zamanda.
Evet. <laughs>
Ya hepimiz açık renk yedik ya, çok tatlıyız şu an.
Evet.
Siz de giyin artık.
Biz de giyeceğiz birazdan.
Biz de açık kırmızı giyeceğiz buraya gideceğiz.
Kahvelerimizi içelim. Hemen giyinmeye gidiyoruz.
Ama biraz hızlı olmamız lazım.
Evet, arasana aşkım. Biz şimdi kalktık. Gidiyoruz.
Arkadaşlar çekimler için gelmişler sanırım.
Hazırlanmaya.
Hazırlanacağız hemen. Çekimlere geçeceğiz.
Yeniden.
Evet.
<laughs> Çok iyi ya. Tekrardan gelin oldun. <laughs>
Tekrardan o ana gittim.
Evet, hazırlandın. Dön bakalım şöyle tekrardan. Evet. Şu an sanki vallahi düğün günü otelin önünde seni çekiyordum ya. O gün geldi aklıma.
Sadece ruj değişik.
Şunlar çıktı çok ama.
Hayır hayır, güzellik kattı o ona.
Değil mi?
Şu kulaklarının oradakileri çıkart ha.
Salaş salaş.
Ya dış çekim daha çok salaşlığı kaldırıyor zaten. O yüzden iyi.
Evet, saçımızı da açacağız ya. O yüzden spreye gerek kalmadı.
Evet, sprey yapmadık çünkü diğer elbiselerde açacağız saçlarını.
Evet.
Çok güzel oldu ya. Dur şöyle bir rötuş yapalım sana.
Oldu mu?
Tamamsın.
Evet. Tamamız.
Çok güzel oldu.
Sağ ol canım benim.
Evet. <laughs> Başladı çekimler. Kahve eşliğinde biz de bakıyoruz. Şimdi başladı zaten. Tam 10 saniye önce falan. <laughs> Çekilme devam. Şurada şeyde başladık. Değirmende. Evet, bulunduğumuz yer, rüzgardan sesimi alıyor mu bilmiyorum ama şöyle bir yere geldik. Değirmenlerde çekimleri tamamladık. Şimdi bayağı şu tarz bir yerdeyiz. Çiçeğini götüreceğim şimdi ablamın. Ama çok çiçekle çekilmiyorlar zaten. Daha doğal pozlar vermek için. Ya burası, bunlar biçilmeden önce daha güzelmiş de. Fotoğrafçı daha önceden biliyormuş burayı ama yine de şu incir ağacının orada çekilmek istedik. Ablamlar çekilmek istedi daha doğrusu. Birkaç poz biz de değirmenin orada çekildik. İyi oldu. Ama ablamı tek çekiyordur. Yetişemedim. Çiçek lazım mı? Çiçek. İyi çıkıyor ha.
Evet, şimdi gelinliği çıkarıp üstümüzü değiştirdik arkadaşlar. Şu şekilde benim nikah elbisem vardı. Sevim'in kanalından hatırlarsınız. Nikah elbisesini orada giymiştim. Şimdi şu şekilde saçımı açtık. Tacı yine taktı Sevim. Bu şekilde.
Çiçek ayarladım bir de. Kendi gülümden şuraya takacağız çekerken.
Evet. Çiçeği oraya takacağız. Gözlük ayarladık bir de. Bu şekilde bir çekim yapacağız. Hüseyin de şu şekilde geliyor.
Sen git, ben çekeyim seni.
Tamam.
Uçuş uçuş işte tam bu ambiyansa uygun bir giyim oldu artık bu. O gelinlikten, damatlıktan kurtuldular ya, yemin ederim ben rahatladım. Resmiyete gidince böyle. Vallahi ben rahatladım. Çok iyi oldu ama bu kıyafet.
Biraz kaldır. Aç gözlerini. Şöyle doğal. Aç gözlerini. Son kez bakın.
Çok iyiler şu an.
Burunlar değsin hafiften.
<laughs>
Bana bakın. Evet, bana bakın. Kal öyle.
Şu tatlılığa bakın.
Yaklaş, yaklaş.
<laughs> Video çekiyor.
Uhu! Çok güzel.
Evet.
Çekimler. Başkasının kanalını da ele geçirmek varmış. Hadi bakalım. <laughs> Al bakalım.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Delikli Koy'a gidiyoruz.
Sonunda günü batırıyoruz.
Artık sahile.
Gireceğim.
Araba kullanıyor.
Nasılsın? Keyifler nasıl?
Süper.
Damatlıklardan kurtulduğun için mutlu musun?
Çok mutluyum. Terlemişim zaten.
Ben de.
Sen girersin.
Saçı bir olduk
Çeker değil mi?
Sen girersen Emo da girer.
zaten.
İyi oldu değil mi?
Kendimi çok rahat hissettim.
Dün gördüm gayet de ben
Böyle iyi mi oldu ya benim?
Ha.
Evet. Çok yakışıklı oldun ha böyle.
Evet.
304 Alaçatı 1 gol.
Hem öyle hem de diğer şeyi de giyebilirsin. Deyiver.
Şu arkadakini
Çok güzel çekim oldu, ben de tek çekim. Emom'la da çekildim.
hemen yararlan.
Insta'dan.
Beleş buldu ya.
Profil resmi değil mi?
Fotoğraf direkt çekilirim. Hiç acımam.
Nasıl oldu ki acaba? Ben göstermedim bana ya.
Hiç. Çok güzel çıktı ama.
Tek olanlar efso.
Göstermeyecek. Surprise.
Senle olanlar daha güzel.
Surprise.
Aşkım evet.
Öyle olmadığını ikimiz de biliyoruz.
500 lira veriyorum.
Bu da sahili bekliyor. Sahilde çekilecekmiş. Bu. Acıktım ben ya. Benim canım kokoreç istedi. Acıktım. Ve Delikli Koy'dayız. Şimdi burada da çok güzel çıkıyor. Çünkü tam gün batımı böyle. Golden Hour'da çok iyi oldu. <laughs> Olmadı. Hayal ettiğim bu değildi neyse. <laughs> Şunu yapmıştım kulağına takmak için ama olmadı. Şu an çok iyiler zaten.
Bana doğru yürüyeceksiniz. Benimle
Güneş gitti. Son çekimler. Ablamın elbise yine değişti bakın. Şimdi de böyle biraz daha kısa bir şey giydim, midi boy. Hüseyin de üstünü değiştirdi. Şimdi artık böyle denize girmeli fotoğraflar. Koşturun bakalım. Evet, evet gençler. <laughs> Arabanın geçişine verdikleri tepki. <laughs> Ablama sandaletlerimi verince ben de böyle kaldım. Ayakkabıyı unutmuşuz ablamın. Şimdi de yattılar. Drone'la çekim yapılıyor üstten. Bu tarlada da çekmişlerdi. Tarla gibi yerde daha doğrusu. Drone bayağı kuvvetli yalnız.
Biz çekimleri bitirdik. Değil mi aşkım?
Evet arkadaşlar. Bence çok güzel oldu hayatım.
Çok güzel. Instagram'a atacağız. Oradan izlersiniz. Çok güzel.
YouTube'dan da hikayeyi falan paylaşırız herhalde.
YouTube'dan evet düğün hikayesini paylaşırız.
Hem düğün hikayesini bir de kısa filmi.
Hem kısa filmi paylaşırız. Oradan da yine izlersiniz. Ama Instagram'da da paylaşacağız. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Vallahi ben de öyle.
Tüm ekip buradaydı.
Yoruldum. İlk defa hayatımda fotoğraf çekerken yoruldum.
<laughs>
Böyle bir şey olmaz.
Gerçekten değil mi?
Vallahi.
Yordu ya. Ama düğünden önce gelmek saçma. Neden? Elbisem batıyor. Gelinlik batabilir.
Evet.
Çünkü biz tarlaya falan girdik. Tarlada da şey oldu.
Bir iki yerde ufak zedelenmeler oldu yani.
Tabii.
Gelinlikte.
Gelinlikte ama temizlemeye vereceğiz. Kuru temizlemeye verdiğimizde
Güzelmiş.
şey olur yani, düzelir.
Sen kokoreç mi yiyeceksin?
Ay, şimdi yemek yiyeceğiz.
Kokoreç.
Çok acıktık.
Cem amca da bir
Bütün ekip yemek yemeye gidiyoruz. Kumru yiyeceğiz değil mi?
Evet, kumru
Karar veremedik. Kokoreç mi yesek, işte tantuni mi yesek diye. Evet. Düşündük düşündük.
Kumru'da karar kıldık.
Evet. Çok güzel mekanlar var. Yemek mekanları falan. Siz ne yapıyorsunuz gençler?
Biz mi? Vallahi biz dedikodu yapıyoruz şu anda.
Neyin dedikodusu?
<laughs>
Vallahi bak videoda sen gibi ben de gülerim arkadan editlerken. Evet.
Yok kanka, şeyi konuşuyorduk. Parayı bulunca değişen insanları konuşuyorduk.
Sevim.
Sevim.
Hayır. Şey diyordum işte mesela.
Şaka şaka sakın. Aman bunu ciddiye alırsınız falan bak.
<laughs>
Hayır ben şey diyordum. Mesela izleyiciler de şöyle yanlış anlıyor mesela. Ben şimdi gittim bir BMW aldım. Şöyle lüks bir model, tamam mı? Biniyorum.
Gülsün ablasına hediye.
Hemen diyecekler Sevim sen çok değiştin atıyorum. Bir de o kitle var.
Buyurun şahane midyeler.
Ama saçma bence. Paran var ki alıyorsun sonuçta.
Param varsa tabii ki de BMW'ye bineceksin.
Bu değişmek olmuyor ki.
Doğan Şahin'e binecek halin yok.
Hani bu değişmek olmuyor bence.
Yani
Değişirsem çok pis hissedilir abi. Net.
Bizden anlarsınız zaten değişti.
Beni dışlarlarsa bilin ki ben değişmişim.
tavrını...
Sen bizi
Aynen öyle.
Bir de bu konu nereden açıldı?
Ama sen bizi dışlarsan?
Ben sizi dışlamam.
Yükselttin mi ikramiyeden?
Zenginler dışlamaz genelde.
bu konu nereden açıldı?
Bu konu nereden açıldı? Sayısal oynadı Emre'ler.
Evet.
58 trilyon veriyormuş. 58 milyon yani.
Evet. Eski parayla trilyon.
Milyon milyar. Sen milyar milyon sen ne yaptın? Bir onu konuşuyorduk 58 milyon. Bir gün uyanıyorsun 58 milyonu var. Düşünsene. Çok manyak bir şey ya.
Tek tam bilete çıkarsa eğer 58 trilyon.
Evet.
Birimize 1 trilyon çıksa hayatımız kurtulur.
Vallahi.
Aynen öyle. Şimdi hayırlısı.
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Kumrucu arıyoruz şimdi.
Ha kumru Şevki işte, Şevki onlar.
Şevki ünlü zaten.
Ha.
Kumrucu Şevki'ye gidelim.
Biz ondan yemiştik burada Alaçatı'da Hüseyin'le.
Sponsor reklamlarına hiç para almıyoruz şu anda.
Şu an paralarımız bedava.
Bedavaya bize sponsor lazım arkadaşlar. Biz gelişmek istiyoruz, tamam mı?
Evet.
Yemekleri böyle gittiğimiz yerlerde sponsorlarımızla.
Aynen.
<laughs> Destek bekliyoruz, destek.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Oteller lazım. Şimdi birkaç tane de otel gezmeyi düşünüyoruz ama kumru menü 30 lira. Güzel.
Tamam. Biz şuraya giriyoruz. Şimdi burada biz yemek yiyeceğiz.
Kumru menü 30 lira.
Görüşürüz. Oy çok güzel. Sıcacık.
Ay.
Patateslerimiz geldi, turşularımız geldi, kolalarımız da geldi. Gülsün abla
Kendine gel. <laughs>
Gülsün abla. Vallahi tarihe geçtin.
Hazır elimdeymişken.
Eyvah, siz ne yapıyorsunuz?
Vurduk.
Emo da ketçapçı. Sevo hala Instagram, Facebook.
Yo, Emre'nin telefonu kurcalıyor.
Aa.
Kendi kendini tuzağa düşürdü. Ne yaptı biliyor musun? Fotoğrafları atacaktım kendime. Bugün ben fotoğraf çekti Emre. Bir anda böyle baktı.
Aa.
O zaman kesin bir şey var.
Gizlediğin ne var Emo?
Kesin bir şey var.
Sen bu Almanya'dan geldikten sonra hiç telefonunu kurcalamamıştın değil mi? Eyvah.
Yok be, kurcalamıyorum. Fotoğrafları attım.
Beni çektiniz mi hiç böyle telefonla falan bugün? Bizi çektiniz mi?
Evet.
Tamam. Evet, şimdi de kumrularımız geldi. Bu süper kumruymuş. Tek farklı yiyen Emre. O da neydi onun menünün adı?
O yengen. Yengen. Üçgen peynir yok.
Yengen kumru. Çok güzel mi? Biz burada yemiştik, çok beğenmiştik önceden. Herkes yiyor. Şöyle, içi çok güzel. Evet arkadaşlar. Biz şimdi eve geldik. Yani Karşıyaka'ya, İzmir'e. Bugün dış çekimimiz vardı, o bitti işte. Burada makyaj temizleme suyum kalmamış. O yüzden ıslak mendille temizleyip daha sonra zaten duşa gireceğim. Evet, bugün aşırı güzeldi. Çok eğlendik hepimiz. Ama tabii bir o kadar da yoruldum. Artık bu videoyu da burada sonlandıracağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.